İlk siparişimiz bir ay önce, ikinci siparişimiz bugün. File Market'ten ikidir eve sipariş istiyoruz arkadaşlar. Birinci siparişlerimiz 25 kuruşluk poşet çantalarda gelmişti. İkinci siparişlerimiz bu gördüğünüz orta boy karton çantalarda geldi. Şimdi bize gelen faturanın tepesinde karton çantaların KDV'si ile beraber fiyatları var. Hemen söylüyorum. Diyor ki bir kere KDV oranı %20. 4 tane çanta istemişsiniz. Tanesi 2.90 TL'ye geldi. Bu ne demek? 11.60 TL hocam düdüklendin diyebilirsiniz. Peki ben ne anlatmaya çalışıyorum? Arkadaşlar, düdüklenmek fiilinin, kerizlenmek fiilinin İngilizcesini anlatmaya çalışıyorum. Bakalım. I have been had 12 lira. 12 TL düdüklendim demiş olduk arkadaşlar. I got ripped off. Bu yapı da düdüklendim demektir. I got ripped off cause I paid 12 lira. 12 TL ödedim. Düdüklendim arkadaşlar demiş olduk. Be had düdüklenmek demektir. Kazıklanmak demektir. I was had about 12 lira. Yaklaşık 12 TL düdüklendim. Yaklaşık 12 TL kazıklandım. Hocam başka nasıl söyleyebiliriz? I got ripped off. Düdüklendim, kazıklandım, keriz yerine kondum. Because I paid about 12 lira. Çünkü yaklaşık 12 TL ödedim. For these. Aha da bunlar için.